Götüreceğim, burada kalsın, biz giderken götürek ya. Sizi nereye götüreceğim biz?
Tabut gördüm. Anne bak tabut olmuş.
Hiç baba ne bana kim bu ne işte ya. Bak bak.
Bunlar niye böyle çatlamış?
Ya da çıkardı. Var yok.
Hmm.
Anne tabut olmuş.
Hepsi olmuş ya ziyan.
Anne iki tane tabut olmuş. Koparalım mı?
Çocuk da çatlar. Bak arkası, arkası zaten girmez.
Hepsi çatlamış.
Kızım korkarsan git. Bak git.
Olmuş. Olmuş.
Evet,
Vay benim tabutum.
götür şuraya indir. Yapma getir.
Bir tane daha vardı.
Ya.
Domates Ben bir tane.
Yapma ya.
Destan, bak burada ne gördüm.
Ben de domates gördüm.
Domatesi koparma.
Bak çok kırmızı bir domates.
<laughs> Al. Ama şimdi yeme.
Şimdi yemeyeceğiz zaten. Ben şimdi yemeği. Bak. Bak. Gördün mü? Ben de kırmızı domates.
Çok susuz kalmış.
Baba. Karpuz da karpuz da. Ama baba bir karpuz. Karpuzu iyi bak. Domates.
Hepsi bu boya geliyor, çatlıyor. Bir de bu var.
Bir tane kavun gördüm baba.
Kavun yapma bir tane.
Ben onu da götürüp.
Al bunu da götür.
Hoppa! Ta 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 bakın ödül olan. Tam bana göre. İnsanları da severim.
Evet, onu yemeyi çok seviyor.
Ondan tut.
Onun adı A Acur'du değil mi? Acur. Destan onu yemeyi seviyor. Cacığını bile seviyor.
Evet. Onda bir var mıydı?
Tabii yaptık ya.
He vardı vardı. Yapraklardan sarma yapardık.
Ganimetlerimiz.
Onları ben ben kırmızı şey buldum yani. Kırmızı bir domates. Şimdi ben başka bir şeyler de bulmak istiyorum.
Çiçek toparlarım. Öyle mi?
Tamam, dalında kalsın. Bak reyhan.
Neden? Anne neden toparladın?
Koparma, öyle daha güzel duruyor. Dalında daha güzel duruyor.
Anne toparmıyorum. Tamam.
Birkaç gün sulanmayınca.
Ben bir bitirdim.
Gel şurada kabak var mı bir bakalım.
Kabak. Dur kabağı ben.
Aa, büyük bir tane kabak var Destan.
Bir tane bir. Dur bir tane bir.
Acaba bu nasıl yeniliyordur ki?
Ben sana bunu.
Taze halde mi? Bilmiyorum ya. Neyse.
Sen nerede bir kabak?
Gel bak burada kocaman bir tane var.
Hani? Aa işte değil mi?
Hmm.
Onu toparalım.
Baban koparsın, dikeni var ya.
Babam nereye gitti bilmiyorum aslında. Anne babama tutarım.
Baban şurada.
Al, alabilir misin? Tut tane. Atlarım tut tane hadi.
Tamam ver. Sen e, gölgede durma.